Merhaba baba. Yine sana yazıyorum bu mektubu. Çok uzaklardan ama çok uzaklardan yazıyorum. Senin yanımda olmadığın her yerden. Biliyor musun baba, yarın bayram. Yarın babaların çocuklarıyla kucaklaştığı bir gün. Yarın, yarın bayram baba. Yarın, yarın bayram. Anneme sordum seni. Babam gelecek mi diye. Hayır, biz babana gideceğiz dedi. Nereden bilebilirdim ki senin gelemeyeceğini, senin bu dünyada olmadığını, senin öldüğünü nereden bilebilirdim? Ve bugün bayram baba, ellerin öpüldüğü bir gün. Şimdi ben ne yapayım baba? Hiç kimsenin eli seninkileri kadar sıcak değil ki. Bekledim seni baba, çok bekledim. O kadar çok bekledim ki gözlerim yollarda, kulağım kapıda kaldı. Ve sen yine gelmedin. Ve sen yine yoktun baba. Yine sensiz kaldım. Kimse, kimse kucaklamadı beni baba. Yoksa sen yoksun mu diye kucaklamadılar beni. Kimse kucaklamadı beni. Bugün bayram baba. Yokluğunu hissediyorum. Benim sana çok ihtiyacım var baba. Neden gelmiyorsun? Neden yoksun? Seni bekliyorum baba. Yolunu gözlüyorum. Dön artık, dön. Bak bugün, bak bugün bayram. Bak bugün bayram baba.